Yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni ve çok güzel bir videoda karşınızdayım. Kaç gündür video gelmedi. Üzgünüm, 2 gündür aslında. Bir şey olmaz adam. Değil mi, bir şey olmaz. Neyse arkadaşlar, bugün Skyblock oynuyoruz. Bunun şerefine çok güzel bir like patlaması istiyorum arkadaşlar. Like tuşuna kafa atın, yumruk atın, her şeyi atın. Uçan tekme atın. Her şeyi yapın işte. Size vakit almadan, vaktinizi almadan videoya geçeyim. Bu oyunda çok güzel bir oyun keşfettim. Çok güzel bir oyun olduğunu söylediler. Ben de sizin için çekmek istedim arkadaşlar. Ben de bu yatayım ya bu oyunu, bu şey Skyblock'a nasıl geldiyse. Neyse başlayalım. Skyblock'a geldiğimizde ilk yapmamız gereken şey şuradaki sadece bir tane ağaç olan, yani çevrede başka ağaç yok ki. Şu dağda bile ağaç yok. Bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Karşıda bir ada daha var. Orada da bir şeyler varmış diye duydum. Ben bu Skyblock oyununu hemen bitirmek istiyorum arkadaşlar. Niye derseniz, şimdi ben her gün böyle videolar atarsam siz sıkılırsınız. Artık benden abonelikten çıkarsınız. O yüzden sizi böyle şeylerle meşgul etmeyeceğim. Hemen bitirmek istiyorum bu oyunu. Bu ne lan? Bunlar da oyuna gelmiş ha. Bunları da atacağım. Hile yapmak istemiyorum arkadaşlar. Merak etmeyin, hile yapmayacağım. Atalım şunları.
3 tane zeytin yok bana.
Attık. Şimdi taş makinesi yapacağım. Aa, fidan düşmüşsün. Düşme. Düşme, al şunu. Başka fidan yok mu? Aha, 2. 3 olmuş. Hadi biraz daha, hadi lan bir tane daha. Hadi bir tane daha. Heh. Bol şans ha. Arkadaşlar aşağı düştük mü iş bitiyor. Yani oyun bitiyor. Buraya gene doğuyoruz ama eşyalarımız üstümüzdeki. Allah gitti lan. Neyse. Bu kadar da şansımız yokmuş.
Şunu ekelim. Ekiyorum, ekiyorum, ne yapıyoruz? Burası olmaz. Eski yerine koyayım. Şimdi taş makinesi yapacağız. Taş makinesi nasıl yapılır biliyorum. Yani o kadar da aklımız var. Şimdi buraya buz koyacağız. Heh, tamam anladım. Buraya lav koyalım. Buraya buz koyacağız. Buzu kıracağız. Tamamdır. Umarım doğru yaptım. Umarım doğru yaptım. Umarım doğru yaptım. Skyblock'u ben pek beceremem. Hadi hadi olsun. Evet, taş makinesi. Neyse ben arkadaşlar, ben bu taşlardan tam 2 3 64'lük toplayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar 5 saattir, yani ne diyor, abartma. Abartma varım, 5 saat olmadı. 1 saattir çalışıyorum ve bu kadar taş elde etmeye başardım arkadaşlar. Şimdi bu taşları alalım da. Arkadaşlar ben yarım blok yaparsam canavar gelmez. Eğer tam blok koyarsam her yere. Ne dedim? Geri geldim. Ne diyordum? Tam blok koyarsam canavar gelir. Ben o yüzden hiç koymayacağım. <laughs> Gerek yok. Ben şu adaya gitmek istiyorum. Gözümü kestirdim. Ana! Hepsini yarım blok yapacağım. Bence yeter bu kadar.
Şuraya koy. Şuraya koy. Bence onu sonraki bölüme gidelim, değil mi arkadaşlar? Biraz adayı büyütelim ilk önce.
Yok siyah.
Sonraki bölümde oraya gideceğiz.
Baran, bu ne Baran? Bak bakayım.
Geri geldik.
Yok ya. Küçük Baran.
Bir susun lan. Ya o sesler nereden geliyor ya? Hayır.
Baba sence bunu kim verdi?
Ben adada kaldım. Burada kaldım.
Savaş amca verdi.
Bayağı bir ileri gittik arkadaşlar. O sesler nerede acaba? Çok fazla vakit geçti. Oraya kadar yetişemiyorum. Taşları geri almıştım. Ölmüştüm bir keresinde. Gittim taşları bir daha aldım. Orada doğmadım. Nasıl doğmadım ya? Arkadaşlar siz biliyorsunuz. Yorum kısmına. Ne oldu lan? Ben hele bir bu videoyu çekeyim. Ondan sonra YouTube'a atayım. Gideceğim bu telefonu kıracağım, yenisini alacağım. Bu ne ya? Telefon gitti, bozulmuş arkadaşlar. Yeni bir telefon almak lazım. Yetişemiyorum ya. Sinir ediyor bu böyle. Bedava taş. Bedava kum. Adada hayatta kalmaya çalışıyoruz. Benim dediğim şeye bak. Ayıp Baran, ayıp. Ha, yetişebiliyoruz artık. Gel bana. Hadi gel. Neyse ki yedek taş var. Şunları da koy. Evet, geldik. Sandıktan ne gelecek? Sandık.
Sandık. <sighs> Ya ben elmas sanmıştım. Elmas, elmas. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Benim biraz kalbimi kırdılar ama buraya elmas çok koyacağız dedi. Koymadılar. Neyse bir sonraki videoda görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.